Afacanların Hikayesi.
Her şey eskiyor.
Topkapı Sarayı'na geldiğimiz ne iyi oldu değil mi Rüya?
Evet Şefkat, dedelerimiz bütün dünyayı buradan yönetmişler.
Hmm, harika. Müthiş. Çok güzel.
Nerede bu Latif yahu?
Ha? Korkmadın mı şimdi? Ha? Dondu mu, ne oldu buna?
Ne oldu Latif?
Aymaz'a şaka yaptım. Ne oldu anlamadım. Dondu galiba.
Hmm, hadi su getirelim. Su onu kendine getirir.
Allah Allah.
Hehe. Öğretmenim, bu saraydaki eserlere neden tarihi eser deniyor?
Eski tarihlerden kalmışlar da o yüzden Aymaz.
Eski mi?
Evet, eski ama değerli.
Aymaz nerede yahu?
Demek kendiliğinden çözüldü.
Ee, ne yapacağız şimdi?
Bence sarayı gezelim.
Tamam.
Şuraya girsek mi acaba?
Bilmem, içeride ne olabilir ki?
Bu saray Osmanlı Devleti'ne aitmiş. Onlarla ilgili şeyler vardır.
Aa, şurada bir yazı yazıyor.
Saray Kadınları Kütüphanesi.
Aa, harika.
Bu da çok eskimiş.
Evet, uzun süre duran şeyler eskir.
Ha?
Burası da ne böyle?
Gizli geçit gibi bir şey mi acaba?
Nereye çıkıyor olabilir ki?
Belki hazine odasına çıkıyordur.
Olabilir mi sence?
Bakmadan bilemeyiz.
Hadi gidelim.
Her şey eskimek zorunda mı öğretmenim?
Ne oldu Aymaz? Neden üzüldün?
Yeni bir ayakkabı alıyoruz, eskiyor. Okul çantam, giysilerim eskiyor. Bisikletim bile zamanla eskidi.
Benimkiler de eskiyor. Ne olmuş ki Aymaz?
Allah! Ben heyecanlanıyorum. Bu tünelin sonunda hazine varsa...
Zengin olduk.
Hey!
Ben bütün spor aletlerini alacağım.
Ben bir sürü şaka malzemesi alacağım. Kocaman bir kamyon alıp içine hepsini dolduracağım.
Zengin olacağız.
Yaşasın!
Yani mesela hiçbir şey eskimese, her şeyi hep kullansak.
Ama o zaman da biz eskiyoruz. Yani yaşlanıyoruz.
Aslında hiçbir şeyin eskimediği bir yer var çocuklar.
Ya neresi öğretmenim?
Cennette hiçbir şey eskimez. Hem de sonsuza dek. Her şeyin en güzeli oradadır.
Ya!
Ben cenneti çok merak ediyorum öğretmenim.
Hı?
Çok büyük.
Demek nenelerimiz çokça kitap okurlardı.
Ben biliyorum. İnsanlar hep kitap okurmuş. Nenelerimiz ve dedelerimiz dünyadaki en bilgili insanlarmış.
Hı? Bu da ne?
Zengin olacağız. Bu da ne?
Alarm çalıyor.
Dikkat! Bütün görevliler! Tünelde iki kişi var ve saray çıkışına doğru ilerliyorlar. Düşme tehlikeleri var.
Ne? Saray çıkışı mı?
Hadi ya.
Kusura bakmayın memur bey.
Estağfirullah. Siz kusura bakmayın Hikmet Bey. Temizlik sonrası o kapıyı kapatmayı unutmuşuz.
Özür dileriz öğretmenim.
Özür dileriz.
Demek hazine arıyordunuz.
Evet.
Evet.
Hehe. Siz arayın durun bakalım.
Ha?
Ne diyorsun Aymaz?
Bütün hazineleri bulsanız ne yapacaksınız ki? Bu dünyadaki her şey eskiyor. En büyük hazine cennettir arkadaşlar. Orası hep yepyeni olan bir hazine. Hem de hiç eskimiyor. Hehe.
Ha?
Ha? Kanalımıza abone olmayı, alt kısma yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar.